Belki yüz defa bıkmadan kahkahalarla izlediğimiz film tarihimizin başyapıtlarından Hababam Sınıfı'nı bu bilgilerden sonra farklı bir gözle izleyeceksiniz. Rıfat Ilgaz'ın eseri ilk olarak tiyatroya uyarlanarak seyirciyle buluştu. Tiyatroda sahnede olan isimler ise Zeki Alasya ile Metin Akpınar'dı. Bu ikili her ne kadar tiyatro uyarlamasında oynarken film yapma önerisini verseler de filmde olmamalarının bir nedeni vardı. Yönetmen Ertem Eğilmez'in yıldız isimlerle çalışmama prensibi vardı o dönem. Hababam sınıfındaki çoğu oyuncu şimdi birer yıldız olsa da o zamanlar sadece Tarık Akan yıldız olarak anılıyordu. Onunla da özel bir bağ olduğu için çalışmıştı yönetmen Ertem Eğilmez. Ertem Eğilmez ve Tarık Akan'ın arasındaki bu özel bağ neydi derseniz, Tarık Akan'ın pek çok filminde Ferit ismini kullanmasıyla da ilgisi var bu durumun. Ertem Eğilmez'in kaybettiği oğlunun ismiydi Ferit. Bu yüzden oğlu gibi sevdiği Tarık Akan'ın birlikte çalıştıkları filmlerde Ferit ismini kullanmasını istiyordu. Bu şekilde oğlunun ismini yaşatmak istedi. Bu sebeple Tarık Akan da on iki filmde Ferit ismini kullandı. Hababam sınıfına geri dönecek olursak, kitabın biraz dışına çıkılarak hafızalarımızda önemli yer eden, hikaye serisinde olmayan bazı karakterler de filme eklendi ve senaryo buna göre revize edildi. İnek Şaban ve Mahmut Hoca karakterleri Kemal Sunal ve Münir Özkul'a göre düzenlendi. Ayrıca Hayta İsmail'in askerden geldiği sahnelerde kurgu değildi. Ahmet Arıman gerçekten de o dönem askerdeydi ve seti ziyarete gelmişti. Onun için ekstra sahneler çekildi. Bir başka hoş bilgi de savaş anılarıyla gaza getirilen Paşa Nuri karakterini canlandıran Sıtkı Akçatepe gerçekte de Kurtuluş Savaşı gazisiydi. İlk film döneminin en sevilen yapımı oldu ve yirmi sekiz hafta boyunca gösterimde kaldı. Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ise serinin en çok gişe yapan filmi olmuştur. Hababam Sınıfı ve Tosun Paşa'nın çekimleri aynı dönemde yapılırken Akil Öztuna iki filmde de yer alıyordu. Tosun Paşa'nın çekimlerinde deveden düşünce hastaneye kaldırıldı ve çekimler bittikten hemen sonra hayatını kaybetti. Bu yüzden onun sahnelerinde bazı değişiklikler yapıldı. Yönetmen Ertem Eğilmez oldukça disiplinli birisidir. Bütün oyuncular senaryoya, diyaloglara bağlı olmak zorundayken Kemal Sunal için doğaçlama yapma özgürlüğü verilmiş. Bizleri kahkahaya boğan güzel diyalogların çoğunda Kemal Sunal doğaçlama yapmıştır. Pek çok kez birlikte rol alan Kemal Sunal ve Şener Şen'in birlikte rol aldıkları ilk film Hababam Sınıfı'dır. Hababam Sınıfı'nın ilk filminde bilgi yarışması sunucusu rolünde olan Ayşen Gruda da üç yıl sonra çekilen filmde ilginç bir şekilde bu kez öğrenci rolünde oynamıştı. Hayatımıza bin dokuz yüz yetmiş beş yılında giren bu güzide eserin yazarı rahmetli Rıfat Ilgaz, daktilo alacak parası olmadığı için Hababam Sınıfı'nı el yazısıyla yazmıştır. Bu güzel film serisinin en güzel ve düşündürücü bilgisi ise Rıfat Ilgaz'ın yıllar önce yapılan bir röportajında nasıl bu kadar çok güldürebildiniz sorusuna verdiği cevaptır. Rıfat Ilgaz şöyle cevap vermiş, ben çöken bir eğitim sistemini anlattım. Hepimiz ölen bu sisteme bakarak güldük şeklinde yanıt vermiştir. Tıpkı hem eğlenceli hem de hüzünlü olabilen film müziği gibi bizler de bu filmi hep gülerek izledik. Ancak mesaj tamamen farklıydı.